Arkadaşlar bu ne? Arkadaşlar bu ne? Oha. Arkadaşlar biz açmıyoruz. Size bu kızı göstermek istemiştik. Niye bilmiyoruz ama fotoğraf güzel yani. Oha, ne oluyor? Allah. Arkadaşlar ben demiyorum var ya, telefon diyor. Biz demiyoruz arkadaşlar.
Abone olun. Abone olun. Abone olun.
Arkadaşlar ne oluyor?
Abone olun.
Arkadaşlar tabletimiz hacklendi.
Abone olun. Abone olun. Abone olun.
Bu ne lan? Ne oluyor? 3 saat sonra diyor. Ne oluyor lan? Google'u ben açmadım. Arkadaşlar görüyorsunuz ben açmıyorum. Arkadaşlar şimdi bla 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 bla. Arkadaşlar ne oluyor? Cidden biz yapmıyoruz arkadaşlar burada.
Arkadaşlar.
Oğlum benim videomu ne yapıyorsun lan?
Arkadaşlar biz satmıyoruz.
Tablet kendi oynuyor arkadaşlar. Bizim suçumuz değil.
Evet.
Ne oluyor lan? Abone ola geliyor. Demek ki video çekiyor. Kim lan bu? Ya kardeşim bize. Ama
Bildirim açın. Bildirim.
ya bunu biz yapmıyoruz. Lan bu ne?
Abone olun. Abone olun. Abone olun.
Bu ne lan?
Abone olun.
Sen sus tamam. Okey anladık, abone ol. Arkadaşlar bu ne? Lan Tinky Minky.
O fili.
Tinky Minky kukli. Lan bu ne ya? Bunu kim açtı? Ya bu ne oluyor tablete arkadaşlar? Enes Köroğlu ne lan? Enes Köroğlu. <laughs> Arkadaşlar şu anda şok. Ne oluyor lan? Oha, demek ki biri video çekiyor. Arkadaşlar.
Biri bizim yatağımızdan video çekiyor.
Oha.
Aa!
O ne lan? <laughs> Mıçtım.
<laughs>
Arkadaşlar bu videoyu eğer internette görürseniz oradaki bunun çektiği videoyu sakın ama sakın like atıp abone olmayın. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bu bizim tableti hackledi ve şu anda sesini duyamıyoruz. Kim olduğunu öğrenmemiz lazım.
Arkadaşlar
Lan bu ne ya? Adam abone olun. Bu ne lan?
<laughs>
Bu nedir abi?
Hassas.
Arkadaşlar lütfen böyle bir video görürseniz bize yorumlarda bildirin. Bu ne ya? Bu ne? Galiba mıştı. <laughs> O ne yapıyor bu? Noob vs Herobrine. Ha, Herobrine değil o Steve. Roblox vs Minecraft diyor herhalde.
<laughs> Evet.
Arkadaşlar ne yapıyor bu adam?
Evet ya.
Lan Özgür işte.
Bunu kim yapıyor? İbo. İbo gelsin bir dakika. Arkadaşlar kardeşimi çağırıyorum.
Arkadaşlar.
İbo ne yaşanıyor şu an? Şu an ne yaşanıyor?
Arkadaşlar. Arkadaşlar bu ne?
Şu an ne oluyor?
Arkadaşlar biz ellemiyoruz.
Ne oluyor İbo şu an?
Arkadaşlar.
Abi.
Arkadaşlar.
Ne oluyor lan?
Bu kim?
Oyuncu güncellemesinde gelen paralı o tulumun bu güncellemesinde gelmiştir ben. He ne oldu? Evet.
Ah!
Ne oluyor lan? Ne yapıyor bu adam? Bu adam mıştı.
<laughs>
Heh.
Dünyanın sonu geldi.
Arkadaşlar sizleri korkutup benim abonemi düşürmeye çalışıyor bizim yani.
Evet.
Arkadaşlar küçük kardeşim abonesini düşürmeye çalışıyor.
Zaten bir abone.
Zaten bir abonesi var. Onu da yok etmek mi istiyorsun ha?
O da bizim.
Ya bir sus. Ne oluyor şu an?
Ne oluyor? Ne oluyor? Ne oluyor?
Bir şey olmaz değil mi? Ne yapıyor bu?
Abartma.
Sizi korkutmaya çalışıyor galiba. Ama sadece siyah boyuyor yani ne olabilir ki?
Evet.
Lan boş ver işte, hesabı çaldı. Şerefsiz. 5 gün önce mi? Ne diyorsun lan? Ne 5 günü? TikTok diyor.
TikTok tanıtlandı.
Ya sen bir sus. Hesap çalındı. Ne yapacağız şimdi? Ne yapacağız?
Evet.
Mıştık. Mıştık. Ya ne oluyor? Arkadaşlar ispatım var. Şimdi bu videoyu durdurma şeyi var ya arkadaşlar. Az rektör gibi bir şey. İşte onu kullanıyorduk biz. Onu kullandığı zaman sesimiz kesiliyor. Sonra öyle bir şeyler oluyor. Sesimiz yarımda kalıyor onu kapattığı zaman. Ama biz şu an cümlemizi tam oturttuk şu ana kadar gördüğünüz gibi. Biz hiçbir şey yapmadık arkadaşlar.
Arkadaşlar yok onlar dünyanın.
Ne?
İstiyorsanız kamerayı açalım.
Ne oldu? Bir şey olmadı galiba. Ne yapmaya çalışıyor bu?
Evet.
Acaba bu kendi karakteri.
Belki olabilir. Nereden biliyor?
Arkadaşlar kendi karakterimi. Sizce ne düşünüyorsunuz? Oo. Ne yapıyorum be abi? Şu an tabletin kontrolünü ele geçirdi. Arkadaşlar
Aa!
ne oluyor lan?
Ne oluyor?
Tablet hacklendi yazıyor.
Evet arkadaşlar.
Lan. Bu boya. Arkadaşlar sizi korkutmaya çalışıyor. Sakın kanmayın. Ya gerçekten tablet hackliyorsa.
Zor.
<laughs>
Tablet eklenmiştir.
Onu.
Böyle yazıyor. Ne yapacağız?
Patlayacak.
Lan. Mıştık ya.
Patlayacak, patlayacak.
Al sen sus. Al sen bak panik yapma, tamam mı? Patlayacak falan dersen patlar.
Oğlum ya patlarsa cidden. Arkadaşlar bu videoyu Arkadaşlar bu videoya o kadar abone gelsin ki bu sizin korkutup kaçırmasın.
Kabul ettiğinde eski haline dönecek.
Yani buna kimse inanmaz diye düşünüyorum yani. İnanlar olursa bile yalan yalan yalan. Ya benim kedim benden çalmış.
Evet.
Acaba bizim takipçim. <laughs> Bizi izlememizi istemiyor mu?
Oh! Arkadaşlar bunu mu tıklayacak yoksa?
Butona mı basacak ki? Ay butona bas ya. Sinir oldum. Köpek. Köpek. Ay kesin yeni yanı başınızda gerçek. Ona basacak. Kesin köpüşe basacak ya. Köpek yaşam süresi mi? Ne diyorsun lan?
<laughs>
Ya. Köpüşün adını koyalım mı bu arada?
Evet.
Ya hesap çalışmış, çalınmış. Biz ne diyoruz ya? Yandık yandık yandık.
Oha! Tas yüz! Bacım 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 bacım.
Ne yapıyor bu?
Bacım bacım.
Bir an ters izleyecek zannettim.
Evet.
Lan ben ne yapıyorum? Arkadaşlar bunun adı ben bu arada. Biz koyduk.
Evet.
Ne oluyor? Arkadaşlar bu ne? Lan bizi çekiyor. Nerede lan? Abi bu niye? <laughs> Lan İbo bizi çekiyor. Bizi çekiyor. Bizi çekiyor. Ne oldu daha demin?
Bizi çekti.
Sıçtık lan bir. Arkadaşlar.
Arkadaşlar bu bir
Aslan getiriyor.
Aslan gitti.
Ya sana ben ya bu aslanı benim tikim var. Çok korkunç. Ay, tipe bak arkadaşlar.
Ne oluyor?
Afrika aslanı.
Ne oluyor?
Telefonunuzu boş ver doğru. Ne diyor lan? Ya bu bizim aslanıymış.
Aslanımız ve çaklı. Bu adam.
Lan.
Şey var.
Hı, hackledi telefonu. Biz kontrol edemiyoruz gari. Sustuk.
Arkadaşlar <clears throat> tıklıyor.
Evet.
Eyvah yandım.
Öyle. Allah.
Allah.
Ne lan?
Ay. Oha bir de duruyor.
Değil mi?
Aslan seni çekti. Daha demin bu seni çekti.
Arkadaşlar.
Bu seni çekti. Kaç Aslan, kaç kaç kaç.
Kaç.
Lan bizi çekiyor Aslan bu.
Ha. Ben değil mi yani?
Aslan bu bizi çekti.
Kaçamıyorum. Kaçamıyorum.
Daha demin bizi çekti. Bulunduğumuz odaya kadar çekti.
Arkadaşlar biz görebiliriz.
Ne oldu lan?
Görebilecek.
Arkadaşlar bu video, arkadaşlar böyle video görürseniz sakın inanmayın. Sakın. Arkadaşlar lütfen abone olarak destek olun. Hesabımız gitti. Sıçtık. Mıçtık. Lan ünlem var. Arkadaşlar A yazıyor. Arkadaşlar profilimize bakın. Ünlem var. Ne yapacağız? Hasan ne yapacağız? Sıçtık. Bu bizim hesabımıza girdi. Yine köpek çıkaracak herhalde.
Arkadaşlar. Arkadaşlar ya. Bizi çekeceğim.
Arkadaşlar.
Ya ben ana. La la la.
Arkadaşlar.
Artık sonumuz geldi.
Ne diyor lan? Alt tarafı videomuz gitti de. Bu tablete ilişebiliyorsa biz mıştık.
Ha, o zaman bir şarkı açalım.
Şarkı mı açalım? Açamıyoruz ki. Ya ne alaka ya?
La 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 la.
Neyse biraz rahatlayalım. Thanos rapi. Oh yeah.
Ne demek?
Ko.
Arkadaşlar. Bu ne?
Ya bir dakika müziği kesin ya.
<laughs>
Ciddi bir an.